Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Gram altın alış fiyatı beş bin on sekiz lira, satış fiyatı beş bin yirmi bir lira, çeyrek altın alış fiyatı sekiz bin yüz yetmiş üç lira, satış fiyatı sekiz bin iki yüz yirmi yedi lira, yarım altın alış fiyatı on altı bin üç yüz kırk yedi lira, satış fiyatı on altı bin dört yüz elli beş lira, tam altın alış fiyatı otuz iki bin yüz on dokuz lira, satış fiyatı otuz iki bin yedi yüz kırk iki lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı otuz iki bin beş yüz doksan üç lira, satış fiyatı otuz iki bin yedi yüz seksen sekiz lira, on dört ayar altın alış fiyatı iki bin sekiz yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı iki bin sekiz yüz yetmiş üç lira, on sekiz ayar altın alış fiyatı üç bin altı yüz seksen iki lira, satış fiyatı üç bin altı yüz seksen dört lira, yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı dört bin beş yüz altmış yedi lira, satış fiyatı dört bin yedi yüz doksan üç lira, Reşat altın alış fiyatı otuz iki bin altı yüz yirmi beş lira, satış fiyatı otuz iki bin sekiz yüz yirmi lira, Ata altın alış fiyatı otuz üç bin yüz yirmi iki lira, satış fiyatı otuz üç bin dokuz yüz kırk yedi lira, Gremse altın alış fiyatı seksen bin iki yüz doksan yedi lira, satış fiyatı seksen iki bin yüz sekiz lira, beşli altın alış fiyatı yüz altmış iki bin altı yüz üç lira, satış fiyatı yüz altmış beş bin yedi yüz yirmi iki lira, ons altın alış fiyatı üç bin altı yüz seksen sekiz dolar, satış fiyatı üç bin altı yüz seksen dokuz dolar, gümüş alış fiyatı elli yedi lira kırk iki kuruş, satış fiyatı elli yedi lira kırk altı kuruş, hamit altın alış fiyatı otuz iki bin altı yüz otuz dört lira, satış fiyatı otuz iki bin sekiz yüz elli dokuz lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.